Başbakanın ulusa seslenişi ve reklamlar dolayısıyla ara verdiğimiz basın odasına devam ediyoruz. Konumuz hala özelleştirme. Başladığımız gibi gidiyoruz ve Mehmet Bey'e söz veriyoruz. Mehmet Barlas'a. Mehmet Bey, yargıya başvuranlar olmasaydı ya da başka bir takım girişimler yapanlar olmasaydı, tırnak içinde engelleyenler olmasaydı yürür müydü özelleştirme sizce?
Evet. Yürümesi lazım. Yani benim gördüğüm bu özelleşme konusunda bir hukuki olay olarak bakmak yanlış. Çünkü aynı case'de, aynı vakada iki farklı mahkemeden iki farklı karar çıktığını görüyoruz. Bu Tüpraş olayında da oldu. İki tane değişik yargı kararı çıktı. Şimdi özelleştirme meselesi siyasal mesele. Türkiye iktisadi devlet teşekküllerini, kitleri kurarken kafası karışıktı. Şimdi bunları özelleştirmeye çalışırken daha karışık. Ben hatırlıyorum mesela çok önemli kitler. Bir tanesi Karabük Demirçelik, bir tanesi Gemlik Suni Viskoz, bir tanesi İzmit Mehmet Ali Kağıtçı'nın yaptığı kağıt fabrikası Seka. Rahmetli Celal Bayar bin dokuz yüz otuz dörtte İktisat Bakanı olduğu zaman işte bu kitlerin kurulması da had safhada bir çabanın konusu. Sürekli uyarı geliyor. Mesela Karabük Demirçelik'i deniz kenarına yapmaları lazım. Çünkü taşıma ancak demir deniz yoluyla olduğu zaman maliyeti kurtarıyor. Rahmetli Mareşal Çakmak Asım Gündüz'ü gönderiyor. Bunu deniz kenarına yapamazsın diyor. altmış kilometre içeri yapacaksın. Yani bir top atım mesafeye. Yoksa Ruslar gelir bunu ele geçirir. E, Gemlik Suni Viskoz Fabrikası kurulacak. Asım Gündüz yine geliyor. Genelkurmay ikinci Başkanı. Bunu Marmara'ya yapman tehlikeli. Çünkü bu Suni Viskoz Fabrikası'nın su deposu olacak. İtalyan denizaltıları gece girer oradan su ikmali yapar diyor. Seka fabrikası kurulacak. Yine geliyor. Bu güneş battıktan sonra kıyılarda yabancıların olması tehlikelidir diyor. Oysa Alman mühendisler yapacak. Gece dağlara adamlar dikiyorlar. Güneş batıyor diye bağırıyorlar. Almanlar içeri kaçırılıyor falan. Yani kuruluşu bir alem. E şimdi geldik iki bin dört yılına, bunların özelleşmesi de mümkün değil. Dünyada e, komik bir hale geldi. Çok ciddi çabalar oldu. Özal e, bunu programına koydu. Birinci değişim programında da vardı. İkincisinde de. Fakat Özal'dan sonra da mesela Tezcan Yaramancı gibi çok önemli bir özel sektör yöneticisi geldi, özelleştirmenin başına geçti. O sırada hem iktidarın, Tansu Çiller Başbakan'dı, hem Mesut Yılmaz'ın muhalefetin desteğiyle iyi bir özelleşme kanunu çıktı. Fakat yine yürümedi. E, şimdi bu noktaya geldikten sonra e, artık Türkiye'nin e, bu işi yapamayacağız diye vazgeçmesi mi lazım? Ya da çok komik oluyor. Yani bin dokuz yüz doksan birde Sovyet rejimi çöktü. Şimdi Sovyetlerle, Sovyetler Birliği'nde gaz, petrol, madencilik falan hepsi özelleşmiş durumda. Burada bir şey var, siyasi mesele. Türkiye'de yargı değil sadece, bürokrasi de değil, bir şey var, bir şey tutan. Mesela Almanya'da, Doğu Almanya, Batı Almanya birleşti. Doğu Almanya'da komünist bir ülke, bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz doksana kadar on iki bin tane kitleri vardı. Doğu Almanya, Almanya üstelik sanayileşmiş otomobil fabrikaları, ağır sanayi, hafif sanayi. on iki bin kiti özelleştirdiler.
Beş yılda bitirdiler.
Treuhand modeli. on iki bin kiti özelleşmeden önce Doğu Almanların Batı Almanlar tarafından kabul edilmesi için Doğu Almanya'nın iki para etmeyen o markını Deutsche Mark denilen kıymetli şeyle birebir değiştirdiler. Yani iki yüz milyar markı adeta dağıttılar. E şimdi hani kimse çıkıp Almanya'da neyi peşkeş çekiyorsun demedi. Hiç kimse gidip icranın, yürütmenin aldığı bu karara karşı Alman Federal Mahkemelerinde ya da Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açmadı. Treuhand bazen bedava verdi. Eğer bu işletmeyi devam ettiriyorsan, işçi çıkarmayacaksan bedava diye üstüne para verdikleri oldu. Kimse iptal davası falan açmadı. Şimdi burada bir, bir şey var, bir gariplik var yani. Burada yürütmenin aldığı her karar iptal edilebilir. Mesela bir hükümet köprüye zam yapmış. Hayda götür Danıştay'ı iptal ettir. Hükümetin aldığı köprü zammı bile iptal edilebilir. Bırakın özelleşmeyi falan. O bakımdan burada Türkiye'nin e, anayasal yapısının, devlet sisteminin falan topyekün değişmesi lazım. Bugün Kahraman Emmioğlu'nun, şeyin, Tüpraş'ın yönetim kurulu başkanı istifa etti. Vakit Gazetesi'nin çok önemli demeci vardı. Bu kadrolarla ne Tüpraş özelleştirebilir ne de Türkiye yeniden yapılandırılabilir diyor. Çünkü geçmiş o kargaşalı dönemde koalisyonlar, işte kavgalar, dövüşler döneminde oluşmuş bürokratik yapı bir şeye direniyor. Yani bir kesim de AK Parti'ye güvenmiyor. Ama e, milletin derununda da nasıl olsa her gelen parti kendi adamlarını yerleştiriyor diye bir inanç var. Özelleştirme de işte Türkbank hikayesi. En büyük özelleştirme.
Evet. Peki.
Bir başka soru, bir cümlem daha var.
Bir cümle lütfen.
Yani bütün yargıya falan gitmeden Özal aslında Türkiye'nin en büyük özelleştirmesini gerçekleştirdi. Şu anda turizm hamlesi devlete ait ka- kamusal alanların, sahillerin turizm açılmasıdır. Kimse idare mahkemesine götürüp iptal ettiremedi. Yani özelleştirmenin sonucu Türkiye'nin bir turizm ülkesi oldu, olması oldu. Eğer aynı şeyi sanayide bir hizmette yapabilseydik daha rahat edecektik.
Evet. Teşekkürler. Ee, Şükran Hanım, son e, ilk turda son söz evet. size. E, ama bunun belirli bir amacı var kuşkusuz. Sabrınız için teşekkürler. Aslında aynı soruyu sormak lazım ama biraz da Mehmet Bey'in bir lafından esinlenerek sormak belki daha e, iyi olur. Siz bir gariplik seziyor musunuz özelleştirmede?
Şimdi gariplik seziyorum ama ben bütün bu söylenenlerin tam tersi bir gariplik seziyorum. Bazı şablonlar var ve bu şablonları doğru kabul ediyoruz ve bu doğrulara göre götürüyoruz. Madalyonun öbür tarafına hiç bakmıyoruz. Örneğin siz bir en başta bir örnekten girdiniz. Senegal ve Türkiye karşılaştırdınız. Şimdi ben başka türlü baktığım zaman diyorum ki Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika dahil kamu payları, kamu üretim payları Türkiye'den çok daha yüksek.
Yani neden bize özelleştirme dayatılıyor ille de ideolojik olarak? Şimdi kamulaştırma kapitalist rejimlerde, bütün dünyada kapitalist rejimler için söylüyorum, Marksist tehdit olduğu süreç içinde sosyal devlet aracı olarak gündeme gelmiş. Ve kamu işletmeleri sosyal devlet işlevi yapıyor. Şimdi siz gidin e, şeye e, Güneydoğu'da e, bu köylere geriye çevirmeye çalışıyoruz. Ve orada kimi valiler, kaymakamlar e, köylüye dörder tane koyun borç verelim işte beş senede on senede ödesin de yaşasın diye bir sosyal yaklaşımla kamuyu devreye sokmak zorunda. Yani e, neden ideolojik e, olarak özelleştirme dayatması geldi seksen sonrası bütün dünyada? Çok net olarak, yani ben bunu sadece Türkiye'ye özgü ya da sol bakış açısı olarak söylemiyorum. Amerika kaynakları, İngiltere kaynaklarıyla söylüyorum. Özelleştirmeler sosyal devletten vazgeçme aracı olarak geldi. İdeolojik özelleştirmeyi söylüyorum. Gereksinim olan özelleştirmeyi değil. Doğu Almanya'nın Batı Almanya birleşmesindeki e, ekonomik gereklerle gelmiş özelleştirme söz etti. Oralarda bile, Thatcher uygulamasında bile özelleştirmelerin çok ağır bir bedeli oldu. Bedel şu, İngiltere'de sekiz milyon sendikalı işçi vardı, bugün dört milyon sendikalı işçi var. Ve ben yine bir örnek veriyorum. Dünya Sendikacılık Hareketi'nin genel sekreteri Türkiye'ye geldi. Özel Alman kökenlidir, Alman sendika lideriydi Enzo Friso. Biz dedi özelleştirmeyi ekonominin gelişmesinin olmazsa olmaz ideolojik lojik dayatmasının o kadar etkisinde kaldık ki bunun üyelerimiz için sendikasızlaşma, işsizlik olduğunu anlayana kadar çok geç kaldık dedi. Ve gitti istifa etti görevinden. İhanet ettiği için emek hareketine. Şimdi o, ve oralarda da yolsuzluklar oldu. Şimdi bu boyutlar ayrı, bizim gibi ülkelerdeki sonuçları ayrı. Özelleştirme mucizesi. Özal'ın hani televizyondan kalemi sokardı gözümüze ve Arjantin mucizesi derdi. Şimdi Arjantin örneğini vereyim size. Uluslararası Çalışma Örgütü Genel Kurulu'ndayız. Alfonso Arjantin'in lideri. Arjantin'e getirdiği demokrasi ve insan haklarından ötürü ve sendikal haklardan ötürü onur konuğu. Ve o zaman dedi ki I M F, Dünya Bankası özelleştirme reçeteleri bize böyle dayatılırsa beni onur konuğu olarak buraya getirdiniz ama benim ülkemde ne insan hakları ne demokrasi ne de sosyal haklar kalacak. İzledim, bir buçuk yıl geçmedi gitti. Hani şu ünlü Turko soyadı bizden olan adam hı hı. geldi ve özelleştirme mucizesi Arjantin'de gerçekleşti. Bugün Arjantin nerede? Bir bakar mısınız verilere? Arjantin'in de on iki aile var, büyük aile. Onların tekelleri ve hepsi yabancı şirket. En büyük yabancı şirket de Fransız devlet şirketi, telefon şirketi.
Evet, iki dakika içindeyiz.
Yani şimdi bir terslik var buralarda. Ee, bir so- yoksul ülkede sosyal devlet aracı olarak özelleşme. Bir de bizdeki başka çarpıklık, esas tartıştığımız konuya gelelim. Hani bütün bunları bıraktık. İdeolojik olarak doğru kabul ettik.
Baştan sona kendi ne nasıl çıkardı Özal? Özelleştirme gerekçesi neydi? Kamuda verimlilik yok, zarar eden işletmeler devlete yük oluyor. Bilinçli zarar ettirme ayrı. Özelleştirme idaresine alınmış kamu işletmelerinin sonradan kâra geçmesi faslı ayrı. Devlete gelir getiren, kâr getiren ve Tüpraş gibi yani çok önemli kamu yararı ve de kâr, doğrudan doğruya kâr. Bunu niye? Milli piyangoyu niye?
Son bir dakikadayız.
Yani bütçe açığını bularında paraya muhtaç bir ülkede ille de devleti yoksullaştıralım, ille de bir gelir kaynağından kaybedelim ve ille de sosyal devletten geriye gidelim. Bu nasıl bir amaç olabilir? Hepsini bırakın. Bütün bu özelleştirmelerde bir yasalar çıkarılmış. Kendileri çıkarmışlar siyasi irade ve çıkarılan bütün bu yasalar çiğnenmiş. Yine dosyalarla ben size suç dosyaları diye okumaya kalksam burada dehşet olaylar var özelleştirme sonuçlarında. Sonuçta özelleştirmelerden kazanılan parayla özelleştirmelerde işlemde harcanmış para neredeyse başa baş. Ve değerlerinin çok altında satılmış. Böyle bir yaklaşım, böyle bir mantık olabilir mi? Ve böyle bir ideolojik yaklaşımın amacı ne?
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, ara veriyoruz. Reklamlardan sonra özelleştirmeyi konuşmaya devam ediyoruz. Basın odası aralı da olsa birinci turu tamamladı, ikinci tura giriyor ve ikinci turda yeniden Tarhan Bey'le başlıyor. Tarhan Bey, çok e, örnekler var. Antalya Limanı'nın satılışı var, Yeni Mahalle'deki et balık kurumu satışı var, Orus e, Vezirköprü var. Bütün bunları da, hatta diğerlerini bazılarını göz önüne aldığınızda siz bu özelleştirme içerisinde bir çarıkla erkânı harp zihniyeti, bir hınzırlık, bir hazıra konma, bunları sezinliyor musunuz?
E, şüphesiz var. Özelleştirme yapmasaydık bu hırsızlık Türkiye'de olmayacak mıydı? Yani özelleştirmede veya e, otoyolda veya liman inşaatında e, hırsızlık var diye liman inşaatı yapmayacak değiliz veya otoyol yapmayacak değiliz. Bir işin temelini konuşalım. Türkiye'de e, devletin elinde üretim ve dağıtım e, kurumları kalsın mı kalmasın mı? Mesele budur. Devlet işlerinde, bu, burası az gelişmiş bir memlekettir. Her yerde bu tip suistimaller olabilir. Özelleştirme bunun daha kolay yapıldığı bir yerdir. Bu doğru. Ama e, devletin elinde Türkiye'de e, üretim şirketi, üretim kurumları, dağıtım kurumları ve hizmet kurumları devlet tarafından yönetilsin mi, yönetilmesin mi? Meselemiz budur. Şimdi Tatbikatta, uygulamada şunlar olmuş, bunlar olmuş. Tabii hepsi olmuştur. Olmasının sebebi e, Özal zamanında sadece özelleştirme de mi suistimal oldu? Şimdi sayalım. Aklımıza gelenleri burada sayarsak özelleştirmeden daha fazla başka yerlerde olduğunu görürüz. Yani bun, buna bakarak bazı neticelere varamayız. Sebep şu. Devlet işletmeleri, hepimiz, bilmiyorum buradakiler ama ben devlet işletmelerinden geliyorum. Oralarda çalıştım. Devlet işletmelerinin hele bugünkü dünyada ekonomik yönetilmesi devlet tarafından mümkün değildir. Biz demokrasiye yeni geçmiş bir ülkeyiz. Az gelişmiş bir ülkeyiz. Eğitim düzeyimiz ve gelir düzeyimiz belli bir düzeydedir. Böyle bir ülkede devlet yönet, devlet işletmelerini ekonomik olarak idare etmeniz ve geliştirmeniz mümkün değildir. Zaten sizin kaynak sorununuz var. Şu anda satılmakta olan pek çok müessese teknoloji bakımından geridir. Şüphesiz özelleştirilecek diye de geri kalmış olanlar çoktur. O doğrudur ama Sümerbank. Şimdi Sümerbank'ın pek çok tekstil fabrikaları var. Vardı. Onların hiçbiri satılma anındaki teknolojileri dünya teknolojileriyle mukayese edilebilecek durumda değildi. Hepsi böyle. Şimdi Zonguldak kömür işletmeleri veya Karabük Demir Çelik, Demir Çelik Fabrikası satıldığı zaman ve hatta şu anda ekonomik rekabeti yapması mümkün değil, ihracat yapması mümkün değil. Şimdi e, devlet demiryolları politikasını değiştirdi.
Son otuz saniye.
De, devlet demiryolları politikasını değiştirdi. Ray yapacak. Orayı Karabük'ten alacak, Kardemir'den alacak ve Kardemir kâra geçecek. Düşünülmekte olan politika da bu. Bununla işletme mi yönetilir? İşletme denilen şey her sene yatırım yapılarak olur. Biz devlet devletin memuruna mahkemede kağıt veremiyoruz yargıca. Orada ne yatırım yapabilirsiniz, ne o teknolojiyi geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla aslında özeti şu bu işin. Devlet üretim ve dağıtım mekanizmasının içinde kalsın mı kalmasın mı? O arada yapılan işler şudur, doğrudur, yanlıştır. Onlar önemli değil.
Peki, teşekkürler. Fehmi Bey, aslında e, Tarhan Bey'in bitirdiği yerden belki devam edelim. Evet, e, özelleştirmenin ana mantığı belki de bu. E, ama sanki siyaset de içten içe buna zaman içerisinde ayak sürmedi mi, sürmedi mi? E, mesela bugünkü iktidar nasıl bakıyor? İç, iç borçların faiziyle birlikte kapatılması için bir araç olarak görmüyor mu özelleştirme?
Görüyor. Bütün iktidarlar bugüne kadar özelleştirmeyi zaten E, bütçe açıklarının kapatılması için araç olarak gördüler ve kullandılar. Bunu tabii ifade etmediler. Onlar başka amaçlara hizmet edecek şekilde o kaynakların kullanılacağını, hatta özel e, fonlar bile oluşturdular bu amaçla. Ama sonunda bütçe açıklarını kapatmaya gitti. O açıkların da kapanmadığını bugün görüyoruz. Dolayısıyla e, işte Tüpraş'ta, Petkim'de, Türk Hava Yolları'da, Telekom'da satılacak olsa sonuçta yine dev e, ve müsrif bir devletin e, masraflarını kapatmaya gidecektir ve e, gelecek olan kaynakların başka bir amaçla, yani ileride daha verimli e, amaçlarla kullanılabilecek bir e, fon olarak e, kullanılması söz konusu olmayacak. Bir defa e, bu konuda bile ben şahsen bu hükümetten e, verdiği sözler ve e, algılaması istikametinde farklı bir yaklaşım beklerdim. Yani şu şunu söylemek istiyorum. Şimdi devlet bugüne kadar soyuldu. Biz bunu yapmayacağız. İddia bu. Bugün de biraz önce dinlediğimiz e, konuşmasında Başbakan bunu ifade etti. Şimdi eğer böyleyse o zaman yeni bir yaklaşımın zaten ipucu orada var. Yani devletin elinde de tutabilirsiniz demektir. Madem geçmiş hükümetler yanlış şekilde yönettiler ve dolayısıyla bunlar zarar etti. O takdirde onu devletin elinde de tutabilirsiniz ve daha verimli, daha e, israftan uzak bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da eğer e, bunların illa elden çıkartılması herhangi bir stratejik gereklilik ise, bu da olabilir. Yani devletin kendisinin verdiği bir kararla, stratejik bir kararla bu tür e, tesislerin elden çıkartılması da söz konusu olabilir. Eğer böyle bir şey varsa o takdirde bunun için yine size uygun, sizin söyleminize uygun bir formül üretirsiniz. Ders mesela bu Tüpraş'ı ele alalım. Tüpraş ülkemizin saygın bir kuruluşunun önderliğinde bir sendikasyonla satın alınmak isteniyor. O kuruluş böyle sendikasyonlara falan başvurmadan kendisi bu iş için bir formül getirebilir. Yani ben bunu şu şekilde ödeyebilirim. Hiç bu dışarıdan bu bir takım e, tabela şirketlerini başvurmaksızın e, yine dışarıyla irtibatlı, çünkü dünyanın neresine giderseniz o kuruluşun mallarını görüyorsunuz zaten. Böyle bir formül geliştirebilir. Daha önce biliyorsunuz e, bu sermayenin bir bölümü e, halka da arz edildi.
Evet, son bir dakika.
E, aynı yöntem daha geliştirilerek bugün e, kullanılabilir. Ve dolayısıyla veya bunlara belli kıstaslar uygulanabilir. Yani herhangi bir yerden gidip para bulmak değil ya da e, işte yüksek faizlerle borçlanarak bedavaya aldığı bir şeyi nasıl olsa borçlanabilirsiniz yüksek faizle, sonunda ödeyecekseniz. E, böyle değil. Yine itibarlı ve bu alanda uzmanlaşmış kuruluşların e, girmesini sağlayacak şartlar koşarsınız özelleştirme e, şartnamesi arasında.
Evet.
Ve dolayısıyla yeni bir söylemi getirebilirsiniz. Ben e, bu sanki böyle bir şey düşünme ihtiyacı hissedilmeksizin eskisi sanki çok başarılıymış gibi aynı çizginin sürdürülmesi noktasında bir hayal kırıklığını birinci turdaki konuşmamda da herhalde ifade etmeye çalışmıştım.
Evet.
Bundan bir an evvel kurtulmaları, babalar gibi satarım söylemini terk etmeleri lazım. Babalar gibi değil, makul ve akıllı bir şekilde satarım. Satacaksam bunu, satmayacaksam da ülkeye en verimli hale bunu nasıl dönüştüreceğimin yöntemini yine kendim bulurum demek lazım. Bakınız Şükran Hanım da söyledi. Bunun e, özelleştirme idaresinin masrafları artı yabancı uzmanlar kullanılıyor bu özelleştirmelerde.
Tabii.
Onlara ödenen paralar bir gün gelecek, göreceğiz o tablo önümüze.
Danışman.
Özelleştirmeden gelir olarak geçmiş olan, kayda geçmiş olan paralardan daha fazla olabilir.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Mehmet Bey, sizinle gidelim. Ee, mesela son işte Tüpraş olayında çok sık gündeme getiriliyor. Tüpraş gibi hem kar sağlayan hem de stratejik önemi olan bir kamu iktisadi teşebbüsünün satılmasının mantığı nedir sizce?
Şimdi genel mantığı özelleştirme.
Evet.
Yani devletin elinde iktisadi üretim aracı kalmasın. Çünkü bunları politikacılar ve bürokratlar çiftlik olarak kullanıyor. Oysa bu özel sektörde olduğu zaman böyle çiftlik gibi kullanılmadığı için ve iflas riski olduğu için bunlar iyi idare ediliyor. Bir iyi idare edilmezse batıyorlar ve bunlar iyi idare edildiği için kaynak yaratılıyor, yeni yatırım yapılıyor, modern hale getiriliyor ve rekabet gücüne sahip oluyor. Şu anda Türkiye'nin ihracatını yapan çeşitli sanayi tesislere baktığınız zaman mesela otomotiv sanayi herhalde sekiz dokuz milyar doları bulacak. İçinde bir tane devlet kuruluşu yok. Tekstil sanayi baktığınız zaman öyle. Şimdi e, bunun sebebi özelleştirme. Ben Şükran'ın şeysine, bu Arjantin örneğini verdi. Tabii enteresan bir örnek. E, Latin Amerika'da özelleştirme olayı ikiye ayrılıyor. Eğer sanayi kamu kuruluşlarını, iktisadi kamu kuruluşları dersen başarılı özelleşme sadece Meksika'da olabildi. Ama Şili, Arjantin ve Meksika'nın ortak yapabildikleri başarılı iş sosyal güvenlik kurumlarının. Şililerle, Arjantinlerle falan konuştuk. Arjantin'in problemi bin dokuz yüz otuzda dünyanın yedinci büyük ülkesiydi. En zengin ülkesiydi. Çünkü tarımın zirvede olduğu bir dönem. bin dokuz yüz otuz krizinden sonra Arjantin zaten iflas etti. Sonra Peron döneminde geldi. Hiçbir şey yapamadılar. Arjantin bir sanayi ülkesi değil. Tarım, ağırlıkla tarım ve hizmet sektörüne dayalı. Amerika'nın uzantısı gibi. O bakımdan Meksika'daki özelleştirme çok başarılı oldu. Fakat Türkiye'de eksik olan bir şeyi Meksika'da çok açık koydular. on sekiz ana madde koydular özelleştirmeye. Bir, mesela bizim şu anda Tüpraş özelleşmesinde tartıştığımız olay. olay.
Bir özelleşmeye talip olan şirket, özel sektör şirketinin ıcı cıcı gelmişi geçmişi kamuoyunca biliniyor. Yok Efram olmuş, yok var mıymış, yokmuş, bu tartışma mümkün değil. İki, çok temel ilke, bir özelleştirme sonucu alınan şirkete devlet kredi vermiyor. Asla kamu bankaları kredi vermeyecek. Devlet kaynak sağlamayacak. İki, üç, devlet bunu geri almayacak. Türkiye'de bunlar uyulmadı. İşte senin elindeki dosyalarda görünüyor. Alıyor özelleşmeden, kamu bankasından kredi alıyor. dört beş sene o hem o şirketi boşaltıyor, hem krediyi yiyor, hem de
Kendi parasıyla, yani ki onun karıyla ödüyor.
ödüyor.
Hiçbir şekilde kendi para koymuyor <laughs> yani.
Yani mesela mesela bu şeyde Meksika'da mümkün değil.
Fuaş öyle yani, hiç para ödemedi kendi cebinden.
İngiltere'de Margaret Thatcher'ın e, sanayi mülkiyeti kitleye yayıp demokratik e, şey sanayileşmeyi sağlama olayında da böyle oldu. Devlet kredi verip al bu senin olsun demedi. Yani ondan Türkiye'de bu çarpık modeller var. Fakat özelleştirme bir felsefe, bir siyasi tercih.
Evet. Son tamamlıyoruz.
Yani özelleşme yapılacak, yapılacak benim açımdan. Benim gibi serbest pazar ekonomisinin Türkiye'nin çıkışının tek yolu olduğuna inananlar açısından. Bu bir düşünce, bir şey. Ama sosyalist ekonomiye inananlar der ki Sovyetler eskiden daha mutluydu.
Ama benim söylediğim kapitalist ülkeler, Fransa, İngiltere, Almanya, hepsi, Amerika, hepsinin kamu yatırım payları Türkiye'nin çok üstünde.
Ha. E, kamu yatırım paylarının yüksek yani.
Yüze, yani yüzdeler olarak söylüyorum.
Yani e, Türkiye'de al, alma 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 al,
Öyle rakamlar sabit. Yanında o veriler yok. Şimdi o
Hangi üretimi yapıyor Alman
hangi üretim?
Amerika'da hepsi, her şeyde var kamu payı.
Nedir kamu payı dediğin?
Efendim,
Kamu yatırım payı yani en basiti, biraz önce Sayın Başbakan tarım üzerine konuştu.
Mesela Ford, Ford otomobiller satın alıyor. E tamam.
Şimdi tarıma bu ülkelerin bütçeden verdiği paylar, evet.
Sübvansiyon, sübvan, e, o,
başka bir şey efendim.
Hayır, hayır ama bir sosyal devlet aracı olarak işi, niye Fransa'daki te, tele, bütün özel bu yoksul ülkelerin bütün telefon şeylerini Fransız devlet şirketi aldı?
sübvansiyon, e, sosyal devleti yok etmeyin ama. E tamam, Fransa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsun özel sektörde çok büyük kamulaştırma oldu. Otomobil fabrikalarında, iletişim fabrikalarında Almanlarla işbirliği etti diye Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük kamulaştırma olayı oldu.
Halen kamu yatırım, kamu harcama ve yatırım oranlarından söz ediyorum ben.
E tabii Fransa, Fransa zaten Fransa, Avrupa'nın bütün bu özelleşme dışında direnen...
Halen hepsini yüksek Türkiye'den. Neyse sıram gelince
Ha, tamam.
Peki sıra geldi.
konuşacağım, başka yerlere değil.
Biraz geçti bile.
Gel hadi konuş.
Ee, ben size nasıl bir özelleştirme diye sormayı planlıyorum.
Şimdi öncelikle yoksul ülkelerde ve Türkiye içi gerçeğinde kamu yatırımlarının özel sektörü de destekleme vizyonu ve misyonu bitmiş değil. Bizdeki özelleştirmelerin hemen hemen hiçbirinde özel sektör olarak üretim devam etmedi. Bir defa trajedi burada. İşletme alındı, en verimli kentin en güzel arsasıydı. Binası kullanıldı, arsası kullanıldı, makinesi taşındı ama üretim olarak devam etmedi. Yani özelleştirme kavramı yok ortada. Kamu üretim alanının sosyal devlet aracı olarak üretim alanının yok edilmesi olayı var.
Hani süt mü sağsın devlet, et mi, e, kasaplık mı yapsın? Sosyal devlet olarak yoksul ülkede evet gerektiğinde yapmak zorunda.
Likör mü yapsın? Pijama mı diksin?
Çünkü şu anda süt üreticisi mağdur, süt tüketicisi mağdur, arada korkunç bir kar payı var. Bu kar payı yoktu. Ben özel sektör yapmasın demiyorum ki. Özel sektör tabii yapsın. Otomobilde gelişme özel sektör kendi yaptı. Burada öyle değil. Sosyal devlet aracı olarak ne yapmışsak, tarım kooperatifi dahil, ne yapmışsak bunlardan vazgeçiyoruz. Çok daha kötüsü siyasi iradeler, hepsi ama bütün iktidarlar seksenden bu yana sıkıştıkları için e, ödemeler dengesinde en karlı işletmelerle en kısa zamanda en kolay parayı nasıl alırımla yaptılar. Ve baştan sona ortada bir kamu birikiminin tüketilmesi, yok edilmesi, yağmalanması olayı var. Yani düşünün sekiz altı milyar sonucu söylüyorum. seksen beş iki bin üç arası dolarlık satış yapılmış, sadece yedi onda ikisi ödenmiş seksen beşten bu yana. E, yirmi yedi şirketin satış sözleşmesi değişmiş. E, on milyar dolarlık kaynak elde edilmiş, dokuz yedi milyar dolar harcanmış. Böyle şey olabilir mi ya? Bunlar komedi yani.
Şükrancığım pardon bir şey soracağım. Şurada bu bin dokuz yüz seksen beş iki bin üç arasında sadece telekom özelleştirseydi otuz milyar ya da yirmi milyar dolar gelecek buna.
Sonuçlar bunlar. Evet. Neye göre o da özelleşseydi böyle olmayacağı ne malum?
Yani hat abone, abone başına üç bin dolar hesap ediliyordu.
Hangisinden yani o, o zaman? Peki ben şöyle söyleyeyim size.
on yedi milyon abone.
Tek tek her biri satılırken söylenmiş rakamla, söylenmiş sonuçla şimdiki sonuç ne? Bir bakın tek tek suçlu dosyalarına tek tek bakın göreceksiniz. Hiçbiri gerçekleşmemiş ki söylenenlerin. Hiçbiri doğru değil ve yatırım alanlarından vazgeçmişiz, sosyal devlet işlevinden vazgeçmişiz.
Son otuz saniye.
Bu çok tehlikeli bir şey. Size bir şeyi örneği vereyim. Yani şimdi tarımı da biz her şeyi ihraç ediyorduk. Ben gazeteci olarak e, ihraç etme ötesinde stokları nereye koyacağımızı kavgasını yapıyorduk. Bunu da savunmuyorum.
Evet, devlet tütünleri yakıyordu.
Ama başka bir şey söylüyorum.
Alıp alıp yakıyordu.
Yakıyor, tütünü yakıyordu, buğdayı toprakta çürütüyordu. Ama şimdi döviz ödeyerek satın alıyoruz. Maden, şimdi ekonomik verimlilik dediniz. Çok doğru bir ölçü ama ekonomik verimlilik ölçüsü kriterimiz ne? Ekonomik verimlilik bir enerji elde etmede, hemen söyleyeyim.
Şükran Hanım belki bitirirseniz bir turumuz daha var.
Yani enerjiyi ithal etmek için dolarla yapacağınız maliyete göre hesaplayacaksınız.
Gene
Sadece günlük fiyatıyla değil. Yani Güney Amerika'da, Afrika'da pardon, şu kömür şu kadar, biz de onu ithal ederiz. Türkiye'de üretmekten daha ucuzdur diyemezsiniz. Buradaki onun katma değerini, vergisini, işçilik payını, üret, ekonomiye katkısını üretimden dolayı ve dolarla alacağınız kömürü, o doları elde etmek için harcayacağınız parayı da sokun. Bakalım ekonomik verimliliğe uyuyor mu uymuyor mu?
bir turda daha geleceğiz. Son tura giriyor basın odası ama reklamlardan sonra.